Kanalıma hoş geldiniz. Yıldız Burçları kanalına sevgili Koç burçları. Haftalık burcumuzu yapıyorum. Şubat ayını. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Abone olan arkadaşlarıma, olana veya olmayana sevgili kardeşlerim. Hepinizin şansına tutuyorum. Sevgili Koç burçlarım, sizler için yapıyorum. Sevgili Koç burçlarım, sizin için yapıyorum. Sevgili Koç burçlarım, sağlık, aşk, kariyer neyse dedik. Çok güzel kartlarını verdi. Sevgili Koç burçları, haftalık burcunuzu yapıyorum. Arkadaş çevrenizde biraz problemler olabilir. Dikkat verdi. Gizli düşmanlığına yüzleşebilirsiniz. Problemler olabilir. Ama iş yerinde, kariyerinde tam hedefiniz var. Çok güzel. Sevgili Koç burçlarım, hayatın değişmeye başlayacak çünkü. Üzerinizde kara bulutlar olabilir şu aralar. Problemlerde noktayı koyacaksınız. Evli olanlara problemler olabilir. Yani soğuk rüzgarla esebilir şu aralar. İş yerinde, kariyerinde gizli düşmanlığına karşılaşabilirsiniz. Kendi mesleğinizden güzel bir yani yükseliş alabilirsiniz, terfi alabilirsiniz. Sevgili Koç burçları, kalbi boş olanla evlilik geldi, aşk geldi, mükemmel kartını verdi. Şuna bakar mısınız? Çok güzel geldi. Bir daha versin. Ağır noktayı veremedi. Tahtınıza oturacaksınız. Kral ve kraliçe gibi olacaksınız sevgili Koç burçları. İş yerinde, kariyerinde tahtına oturmaya başlayacaksın. Kendi mesleğinizde başarı, çok güzel başarı sağlayacaksınız. Hedefinizi tam hedefleyin. Mükemmel olacak. Ama gizli düşmanlığına karşılaşabilirsiniz. Arkadaş çevresi olabilir. İş yeri, kariyerinde olabilir. Çok güzel ama biraz dikkat ver tabii ki. Bir daha versen o noktayı veremedi. İşinizde çok zorlanıyorsunuz. Yani problemler olabilir. Kavga, gürültü olabilir. Gizli düşmanlığına karşılaşabilirsin. Çok zorlanıyorsun. İş yerinde, kariyerinde bazılarınız. Bir daha versin. Dininize çok düşkünsünüz. Çok güzel. Başarı verdi. Rüyalarınıza da tabii ki not edebilirsiniz. Çok güzel verdi. Rüyalarınız tam gerçek olabilir bazılarınızın. Yaradan'ın çünkü sürprizleri var sizlere de çok güzel. Bir daha versin. Ev alabilirsiniz, kutlayabilirsiniz. Yani eviniz küçüktür, büyüye çıkabilirsiniz.
Dörtlü değneği verdi. Çok güzel. Ev alabilirsiniz. Mesela satın alabilirsiniz. Ev alabilirsiniz. Taşınabilirsiniz. Mobilya alabilirsiniz. Bir kutlama olabilir. Bir de tabii ki kalbi boş olanlar nişan, düğün de olabilir. Bu kartı onu da verir. Çok güzel kartını verdi. Hedefine tam koşuyorsunuz mesela. Hedefinize tam gideceğiniz çok güzel. Ama tam hedefleyin. Ne düşünüyorsanız ev mi alacaksınız, araba mı alacaksınız, evleneceksiniz mi? Tam kotanızı verin. Çok güzel verdi. Bir daha versen ağır noktayı veremedi. Kadın figüründen bir hasta işi alabilirsiniz. Anneniz olabilir, ablanız olabilir, hanımınız olabilir, halanız olabilir, teyzeniz olabilir. Sağlığıyla biraz hastaneye ziyaret edebilir tabii ki sağlık durumundan. İstemeyerek mesela bir problem olabilir. Yani biraz problem geldi tabii sağlık durumundan. İstemediğin yere bir yere gitme durumu olacak çünkü mecburi. Bir daha versin. Yedili kılıcı verdi. Biraz problemler var tabii ki. İki yüzlü hile, aldatma olabilir. Problem geldi biraz. Problemlerin var biraz tabii ki. Bir daha versin, ağır noktayı veremedi. Evlenmiş boşanmışlar. Yani tepe taklak gitmiş olabilirsiniz. Problemler olmuş olabilir. Bir kötü kotanız olabilir. Evlenmiş boşanmış olabilirsin. Aniden boşanabilirsin. Ayrılabilirsin. Yani biraz problemler olabilir. Dikkat verdi çünkü. Bir daha versin, ağır noktayı veremedi. Yengeç burcu veya da akrep burcundan su grubundan güzel bir haber alabilirsiniz. Ama biraz gizli düşmanlıklara dikkat verdi tabii ki. Biraz problemler geldi tabii ki. Ama bu ayın içinde bitebilir diyor. Biraz problemlerim var. Ama su grubundan, akrep burcundan veya da yengeç veya da balık burcu olabilir. Yani güzel bir sürpriz alabilirsin. Kalbiniz bozsa mesela evlilik teklifi alabilirsin. Evlilik teklif edebilirsin su grubundan. Bu aylarda mesela başlangıçlarınız çok güzel olabilir. Çok güzel verdi. Bir daha versin, ağır noktayı veremedi.
Kalbiniz çok temiz. Karşındaki öyle yani düşünme. Seni düşündüğün gibi düşünme mesela. Sen kalbiniz boş mesela, yani kötülük düşünmeniz karşındaki öyle düşünme ama imza atarken çok çok dikkat etmeni tavsiye ederim. Ev alabilirsin veya taşınabilirsin dedim. Avukattan veya savcıdan bir haber alabilirsin. Biraz üzüntü olabilir. Dikkat. Onu da verdi. Bir daha versin, ağır noktayı veremedi. Sancıların var, ağrıların var. Dokuzlu kılıcı verdi. Hasta mesela psikoloji baskı yapabilir, problemlerin var diyor. Dikkat diyor. Sağlığınıza çok önem vermenizi tavsiye ederim. Biraz problem geldi. Sağlığınıza çok çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Mesela biraz negatif geldi tabii ki. Bir daha versin. Ağır noktayı veremedi çünkü. Kalbi boş olanlar evlilik geldi, kutlama olabilir. Evli mesela evli olanlar da bir kutlama yapabilir. Çok güzel kartını verdi. En büyük kartını verdi. Hava grubundan güzel bir teklif alabilirsin geldi. Çok güzel. İkizler Burcu olabilir. İkizler Burcu'nun kartı bu çünkü. İkizler Burcu'nun kartı. Hava grubu terazi de olabilir mesela. Kova burcu olabilir. Hava grubundan güzel bir evlenme teklifi alabilirsin. Nişan, düğün de olabilir. Çok güzel verdi. Bir daha versin. Ağır noktayı veremedi. Biraz kara bulutlar tabii ki problem ne vardı? Problemleri borç olsun, kredi olsun. Problem ne vardı? Annen olabilir, kız kardeşin olabilir, aile problemin olabilir. Evli olanların biraz problemleri daha aşırı tabii ki. Yani ev alabilirsin, taşınabilirsin, yani ayrılabilirsin. Yani doğduğun büyüdüğün yeri bırakıp başka yere gidebilirsin. Anladığıma göre böyle çok güzel olacak ama biraz tabii ki problemler vaat dikkat verdi. Bir de gizli düşmanlığından karşılaşabilirsin. Son işinizi verirsin. Neyse şansınız sevgili koç burçlarım. Babanız olur, dedeniz olur. Mesela senden yaşça büyük erkek figüründen babanız olur, dayınız olur, patronunuz olur. Güzel bir yol gösterecek. Çok güzel, mutlu olacak ve huzurlu olacaksın. Yani hedeflerini daha güzel varacaksın. Allah'ın izniyle. Çok güzel kartını verdi. En büyük kartını verdi.
Yani yol gösteren mükemmel. Mesela dini konularda da olabilir bu. Çok güzel bir haber alabilirsin. Yani Yaradan'ın müjdeleri, hediyeleri de olabilir. Çok güzel. Yani çocuğunuz yoksa yıllardır çocuğunuz olmamıştır. Şu aralar müjde alabilirsin. Yani kalbi boş olanla evlilik teklifi de alabilirsin. Edebilirsin de diyor. Çok güzel. Bir daha versin, son noktayı veremedi çünkü. Biraz tabii ki zorlanıyorum. Problemler var bu haftalarda. Aşırı zorlanacağım. Ama ayağınıza çok çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Kontrol olmanızı tavsiye ederim tabii ki. Sağ veya sol ayakta bir problem olabilir. Spora çok düşkünsünüzdür. Ama kontrol olmanızı tavsiye ederim. Hoşça kalın, pozitifle kalın sevgili koç burçlarım.